2019 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde sigorta şirketlerinin açıkladığı veriler ışığında yıl içinde en fazla araç hırsızlığı yapılan gün hangisidir? A. 1 Nisan, B. 31 Aralık, C. 21 Haziran.
Açıkçası bu haberi takip etmedim. Yani hiç duymadım, bir çağrışım da yapmadı. Akıl yürütmeye çalışacağım. 21 Haziran, 31 Aralık, 1 Nisan. 4. ay, 6. ay, 12. ay. 31 Aralık yeni yıla girdiğimiz gün. Ya bir çıkarım sağlayamadım Pelin Hanım. Hocamdan da yardımı istedik. Yılbaşı tatili olacağından ötürü insanlarda bir rehavet olacağını düşünerek B şıkkı demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.